Merhaba arkadaşlar, bu hafta tarihi kimliği olan bir şehirdeyiz, Koblenz'teyiz. Tarihi Kutsal Roma İmparatorluğu'na, Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'na, hatta Romalılara kadar dayanan bir şehire geldik. Zaten buranın adını da Romalılar koymuş, Kavşak demişler. Mosel Nehri ile Rhein Nehri arasındaki bulunduğu yer anlamına gelen Koblenz ismini verilmiş. Bulunduğumuz yer tam olarak burası. Alman köşesi, yani Deutsche Eck dedikleri bu kısımda iki nehir birleşiyor. Ren Nehri ile Mosel Nehri tam olarak burada birleşiyor. Bu şehrin iki tarafında büyük nehirler var ve bu nehirler şehrin doğal korumasını yapmışlar. Bu nehirlerin yamaçlarında koruma amaçlı olarak bir sürü saray, surlar ve tarihi binalar inşa edilmiş. Bugün o binaların hemen hemen hepsi bakım alınmış ve tarihi kimliğini devam ettiriyor. Alman köşesi Deutsche Eck burası. Ren Nehri ve Mosel Nehri. Arkamızda bir anıt var. Bu anıt birinci Kral William'e ait. Ölümünden dokuz sene sonra onun anısına yapılmış. bin sekiz yüz doksan yedi yılında ölen kralın dokuz yıl sonra yapılan bu merkezi ve anıtı bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar devam ediyor. bin dokuz yüz kırk beş yılında İkinci Dünya Savaşı'nda burası harabe oluyor. Tamamen yıkılıyor ve tekrar bir tartışma başlıyor. Biz bu anıtı tekrar yapalım mı, yapmayalım mı diye yapılmaya karar veriyorlar. Bu tartışma bin dokuz yüz seksen dokuz yılında iki Almanya'nın birleşmesinde tekrar gündeme geliyor ve şöyle bir karara varıyorlar. Diyorlar ki bu etrafında görülen bayraklar dikilsin. Almanya'da bulunan on altı eyaletin bütün bayraklarını buraya dikelim ve Almanya'nın birleşme noktası anlamına gelen bu yeri temsili bir hale getiriyorlar. Ve bütün buranın masrafını da bir aile karşılıyor. Bu anıt birinci Alman kralı Kral William'a ait. Onun anısını yaşatmak için tam bu iki nehrin birleştiği yere bu anıtı yapmışlar. Bu anıtın olduğu yere çıkacağız. Deutsche Eck, Alman köşesinde bulunan bu anıtın arkasında eyaletlerin isimleri ve simgeleri de eklenmiş. Demin aşağıdan göstermiş olduğumuz anıtın içerisine girdik. İki ırmağın birleşimi buradan daha iyi gözüküyor. Sağ tarafta Ren Nehri, sol tarafta ise Mosel Nehri bulunuyor. Daha doğrusu Mosel Nehri Ren Nehri'ne karışıyor. Bu anıtın hemen içerisinden Ehrenbreitstein Kalesi gözüküyor. Bu kaleye teleferikle ulaşabilirsiniz. Kaleye gitmek için biz Alman köşesinin hemen yakınından teleferiğe bindik. Ren Nehri'nin üzerinden yavaş yavaş karşıya geçerken manzara muhteşemdi. Tabii ki teleferik de olaya ayrı bir güzellik katmış. Ren Nehri'nden yüz on sekiz metre yükseklikteki bu kale, Ren, Mosel, Koblenz ve özellikle Alman köşesini panoramik olarak görebileceğiniz en güzel yerdir. Avrupa'nın en iyi korunmuş ikinci en büyük kalesi olan Ehrenbreitstein'ın bin yıllık bir tarihi geçmişi vardır. Ehrenbreitstein Kalesi'ne geldik. Aslında bu kale şu, e, uçurumun bulunduğu yerde koruma amaçlı olarak yapılmış. Buraya teleferikle çıkıyorsunuz. Teleferin olduğu yerde de büyük bir park var. Burada oyun alanları, çocuk parkları, hatta arabayla dahi buraya çıkabilirsiniz. Aşağıdan bilet alırken eğer müzeleri de içine eklemezseniz bu aşağıdaki kısımlara, yani kalenin olduğu müze kısmına giremiyorsunuz. Onu söyleyelim. Bu saatte kapalıydı, o yüzden giremeyeceğiz. Aşağıda da öyle söylediler. Biz de bu parkta biraz tur atıp tekrar teleferikle aşağı ineceğiz. İki nehrin birleştiği yeri yukarıdan görmek istiyorsanız eğer mutlaka teleferiğe binmeniz lazım. Dediğimiz gibi arabayla da yukarı çıkabilirsiniz. Savunma amaçlı yapılmış olan bu kale tarih boyunca birçok savaşta etkin rol oynamış. Top atışlarına dayanması için çok kalın duvarları olan bu kalenin içinde tüneller, yeraltı geçitleri, hapishane hücreleri ve müzenin bulunduğu birçok yapı vardır. Yaz döneminde açık hava konserleri, tiyatro gösterileri ve sergi gibi etkinliklerin yapıldığı büyük avlu ve seyir teraslarıyla ağaçlık bir tepede yer alan kale mutlaka ziyaret edilmelidir. Ekranın sol tarafında Ren Nehri, ortada tarihi Koblenz şehri, sağ tarafta Mosel Nehri ve en sağda ise modern Koblenz şehri bulunmaktadır. Koblenz şehrinin tarihi meydanındayız. İlginç bir binanın önüne geldik. Aslında bu bina internette yoktur. Daha renove olmamış, restore edilmemiş. Binanın üzerinde tam yukarısında bir heykelcik var. Bu heykelciğin gözleri oynuyor böyle. Büyük ihtimalle elektrikli bir şey takmışlar. Burayı da tarihi kilisenin yanında merak edip bakınca gördük. Şehrin tam ortasında bir kilise var. bin yüzlü yıllarda yapılmış bir kilise. Bu kilise bin sekiz yüzlü yıllarda reform hareketlerinin etkisinde kalarak Protestanlara devredilmiş.
Bu köprü Balduin Brücke, tarihi Koblenz şehrini modern Koblenz semtlerine bağlayan bir köprü. Mozur Nehri üzerinde bulunuyor ve on dördüncü yüzyılda yapılmış. Günümüzde hala araç trafiğine ve yaya trafiğine açık bir köprü. Gerçekten mimarisi çok güzel. Küçük bir yarımada şeklindeki şehrin etrafındaki her iki nehirde de vapur seferleri düzenlenmektedir. Alman köşesi Deutsche Eck, bu parkın hemen kenarında on metre on beş metre bu tarafında, arka tarafında bulunan yerde üç tane duvar parçası var. Bu Berlin Duvarı'ndan kalma parçalar. Berlin Duvarı'nın yapıldığı tarih, oradaki ölenler anısına ve duvarın yıkıldığı tarihi anımsatan üç tane parçayı buraya anıt olarak dikmişler. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.